Ya bugün Öykü orada patlamış.
Arkadaşlar, Tuğçe Öykü ile bugün parka geldi.
Bak bugün orada danlanlar. Bak orada kalmak şeker var.
Şimdi Öykü parkta Tuğçe'yi bekliyor. Değil mi Tuğçe?
Evet.
Heyecanlı mısın? Hadi gidelim parka.
Evet.
Yeah. Arkadaşlar Tuğçe neye bakıyor? Bir bakın. Wow! Arabaya bindi. 2 numaralı arabaya bindi Tuğçe.
Hayır hayır. Bak Öykü gidiyor.
Tuğçe. Bravo.
Alkış yapın.
Alkış.
Bak Öykü ağlama de, ağlama de.
Tuğçe.
Öykü
Bak Öykü'ye bak. Arkadaşlar Tuğçe'ye bakın, inanmıyorum. Tuğçe, kırmızı bir arabaya mı bindin sen? Evet. Tuğçe hiç korkmuyor arkadaşlar. Beğendin mi Tuğçe bu parkı? Şu parkın güzelliğine de bir bakın. Bir sürü oyuncaklar var, görüyor musunuz? Hepsi binilebiliyor. Ah, burada da ne varmış böyle? Bilek güreşi. Tuğçe sen kimlerle geldin parka?
Evet.
Mutlu musun Tuğçe? Hadi el salla arkadaşlarına. Görüşürüz arkadaşlar.